Dostlar bir de kaplamalardan uçuralım. Yeni teke düştü. Hadi bismillah. Haydi bismillah. Dayı, muhtar. Kaç vurdu muhtar? Muhtar, bak bugün ikinci teke uçuşu. Altında da otuz tane kuş var. Bir bak bakayım kaç tane vuruyor. Canını yediğim ya. Bu nasıl bir matematik ya? Atım olmaz mı muhtar ya? Hayvan başlıyor işte atıma da bana aldı. Allah Allah. Maşallah. Kanser ettin beni dayı. Kuş dün teke düştü. Bugün ikinci günü. Kuşta gezim var. Atım var. Atım yapmaya başlıyor. Vay arkadaş ya, bırakacağım bu işi ya. Ümmet video çekiyorum dayı. Ben gündüz konuşamam, akşam dayı. Acil bir şey varsa mesaj yaz. Çevir muhtara doğru. He, bir taklaymış, iki taklaymış. Kaç takla Hasan? Hala da tazeledi bak.
Yedi dayı.
Muhtar seninki bir bir geliyor dayı. Bu da sana gelsin muhtar. İzmir yanıyorsa sebebi sensin Zeki dayı. Bozkirli oynuyorsa sebebi Seracı kırk dört Hasan. Maşallah. Aferin. Aferin. Maşallah.